Arkadaşlar şimdi de pirinç pilavımızı yapıyoruz. iki bardak pirinç. Normal pirinç bu. Millet değişik pirinçler kullanıyor. bir çay bardağı arpa şehriye. bir kaşık da tereyağı. Şimdi arpa şehriyemizi atıyoruz. Tereyağı fazla eritmeden pirincimizi atıyoruz. Arkadaşlar pirincin iyice kavrulması çok önemli. Hemen pirinci atıp da direkt suyunu koymayın. Pirinci yağda iyice kavurup birbirine yapışmayacak derecede kristallaşacak. Güzelce kavuracağız. Bakın tane tane olmaya başladı, görüyor musunuz? Şimdi önceden haşladığım nohut da vardı. O nohut da koyacağım. Normalde ben de tavuklu nohutlu pilav yapıyorum da arpa şehriyle daha hoşuma gidiyor. Çokları koymuyor. Beyaz pilav olarak yapıyor. Eşim geldi. Pazarı al da pazarı yerleştireceğim şimdi de. Çorbadan kalan tavuk vardı. Onu da atıyorum. Şöyle bir bakın Allah aşkına bakın. Pirinci görüyor musunuz? Pirinç tane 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 tane. Hiç birbirine yapışan pirinç yok. Kettle'da kaynatmış olduğum beş bardak su koyacağım. Normalde iki bardağa dört bardak sudur. Arpa şehriyesi ve nohut da olduğu için beş bardak su. E, bardağımız normal iki yüz miligramlık bardaklardan ölçü bardağı. Aslında ölçmem. Ben öyle de koyarım da. Dedim e, bugün ölçeyim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim yedi yiyen herkese sağlık, sıhhat olsun. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. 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 Şimdi tuzunu atayım unutmadan. Her şeyin tuzunu azaltalım ki ağzımız kapalıyken bilmiyoruz. Tuzluya çare yok ama tuzsuza çare var. Evet arkadaşlar, kapağını kapattık. Bir on on beş dakika pişmeye bırakıyoruz.